Merhabalar dostlar. 24 Şubat 2025 saat 14.14'te kamu aydınlatma platformuna SDT Uzay ve Savunma Teknoloji AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Hisse bugün %2.15 2.14 artıda gerçekleşti. Gayet de güzel arkadaşlar. Şimdi özet bilgi, yeni iş ilişkisi. Baktığımız zaman son bir yıldır zirve noktasından aşağı doğru böyle süzüle süzüle aşağı doğru indi arkadaşlar. Şu anda toparlanacağına dair teknik anlamda da herhangi bir belirteç yok. Onu da söyleyelim. Ama arkadaşlar hisseyi tabi bugün artıya çıkarmaya başardı. İnşallah buralar dip noktasıdır. Ve ne diyor arkadaşlar? Müşteri kimmiş? Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir diyor. Şirketimiz 24 Şubat 2025 tarihinde TUSAŞ Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ ile platformuna yönelik pasif ve aktif uçuş kontrol alt sisteminin tedariki kapsamında toplam tutarı 3 milyon 470 bin Amerikan doları olan sözleşme imzalanmıştır. Sözleşme kapsamındaki ürünlerin teslimatlarının 2026 ve 2027 yıllarında gerçekleştirmesi planlanmaktadır diyor arkadaşlar. Yaklaşık 100 arkadaşlar hemen bakıyorum 115-120 milyon, belki de 130 milyon, 150 milyona yakın arkadaşlar TL'lik bir iş hacmi olarak karşımıza çıkıyor. Hisseyi dediğimiz gibi bugün ayakta tutmuş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.